İsmet evladımız der ki hocam ben Almanya'da yaşıyorum. Almanya için savaşıp ölsem şehit sayılmam mı? Sonuçta iki devletin de bana yardımı var. Sen vatanında savaşırsan ve müşriklere karşı, kafirlere karşı savaşır da dini İslam'ı, dinini, şehitliğin bak gayesi var. Dinini, namusunu, milletini, yani kardeşlerini, İslam kardeşlerini ve vatanın bölünmezliğini korumakla efendim görevli olarak savaşırsan, yani görevli olarak dediğim vicdanen Allah'a karşı sorumlu olarak savaşırsan şehit olursun. Bir Müslümanın bir Müslümanla asla da savaşması olmaz. En güzel örneğini tarihte Pakistanlılar vermiştir. İngilizler Pakistanlıları kandırıyorlar. Düşman diye Türklere getiriyorlar. Düşman. Ve Pakistanlılar karşısındakinin Türklerin Müslüman olduklarını anlayınca savaşmıyorlar. Savaşmayınca bunları gemiye dolduruyorlar. Gerisin geriye götüreceğiz diye Akdeniz'in ortasında batırıyorlar. Evet.